Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu yılbaşı hediye görevi tamamlayıp bu yılbaşı hediyelerini açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Videoyu izleyin, göreceksiniz devamında. Hemen girdik oyuna. Hop. Arkadaşlar, bu arada odamda olmadığım için arkadan sesler gelebilir. Şimdiden arkadaki sesler için kusura bakmayın.
Let's go.
Hop. Dal. Dal. Arkadaşlar, Brock'un çok düşük level, ondan çok az hasar oluyor. Hoppa.
Oh yeah, turning up the boombox. Oh, you're so lucky.
Aa, hasar vurdum. Ay, çok kötü, çok kötü, hadi vur. Arkadaşlar, nereye gidiyorum? Öldürdük arkadaşlar. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. İkimiz de farklı düşüncelerdeyiz. Ya da Brock'la yapamazsam çok üzülürüm şu an. Ama umarım yaparız. Bizde çok sağlam adamlar var. Takım arkadaşlarım sayesinde kazanırsam. Çünkü ben Brock oynayan bir insan değilim. Brock'ta oynayamıyorum. Arkadaşlar, Brock çok kötü bir karakter yani. İkisini de edit falan yaparsanız yani. Brock oynayanları oynayabilenleri koyarsınız. Lan oğlum. Öldük tamam. Güzel, biz oynarız. Arkadaşlar, ben ama harbiden kötü oynuyorum. Arkadaşlar, bazen sesim gelmiyor olabilir. Özür dilerim. Sesimi ayarlamayı bilmiyorum. Arkadaşlar. İlk gol attım. İlk gol mükemmel geldi. Tamam. Arkadaşlar. Hadi yapalım şu işi. Arkadaşlar, biri bana pusu kurdu ve son gol atıldı mı? Atılamadı. Atıl, atıl, atıl. Arkadaşlar, atamadılar. Arkadaşlar, bir dakika, 20 saniye dayanamayacağız mı yoksa? Oo. Yok yok, dayanırız. Dayanırız arkadaşlar ve 13, 12 açmaya son 10 saniye kaldı. Şöyle bakayım arkadaşlar, şöyle olur. Oley. Kazandık.